Kazakistan'ın uçsuz bucaksız bozkırlarında göçebe hayatı hala devam ediyor. Yer değiştirme geleneği özellikle at çobanları arasında yaygın. Çobanlar hayvanların bakım ve beslenme ihtiyaçlarına göre her on beş günde bir yer değiştiriyor.
Kazakistan'da göçebe hayat tarzı kırsal bölgelerde devam ediyor.
Kazakistan'ın uçsuz bucaksız bozkırlarında göçebe hayat tarzı modern koşullara uygun olarak devam ediyor. Arkamda gördüğünüz binlerce ata yem bulmak için at çobanları yaylalarını her on beş günde değiştiriyorlar.
Kazakistan'ın merkezinde yer alan Karagandı bölgesinde yaşayan Kaken Tusupov da o at çobanlarından biri.
Бағу деген өте қиын нәрсе.
Şehirde eğitim aldıktan sonra köye döndüm.
Мына қазақта мақал бар ғой, жылқыны тұяғындай азамат бағады дейді.
Babamın tavsiyesiyle onun yoluna devam ettim ve çiftlik kurdum. Şu anda bu yaylada binden fazla at var.
Бұл жерде жылқы деген қысы жазы далада болады ғой.
Oğullarımın yardımıyla şehirdeki lokanta ve pazarlara et ve at sütü tedarik ediyoruz.
Сосын мынандай вагончиктерде жететеді.
Yaşam biçimimizden çok memnunuz.
Көрдіңіз бе? Сонда үш төрт адам болады.
Yaylada yaşayan üç at çobanı binden fazla ata bakarak onları otlatıyor. Zamanı geldiğinde at sürülerinin beslenmesi için verimli otlaklara göç ediyorlar.
Мынау союз, ол кезде союз әскери неге барып келгеннен кейін әкемнің бір ауыз сөзімен осындай мал шаруашылығына барасың ба деп, сол кісінің бір ауыз сөзін тыңдап, осы мал шаруашылығына бел будым.
Atlar büyükbaş hayvan gibi değil. Bunlara özel bakım gerekiyor. Her zaman yayla değiştirmek lazım. Ben kırk yıldır at çobanıyım. yetmiş yaşına geldim ve dedelerimden kalan yaşam tarzını yerleşik hayata değişmem. Evim köyde. Çocuklarımsa şehirde yaşıyorlar.
Бізде совхоз деген болған, совхоздың.
Ara sıra onları ziyaret ediyorum.
Çobanlar bu yıl ülke genelinde yaşanmakta olan kuraklık nedeniyle yaz aylarının zor geçtiğini belirtiyor.